Bursa'daki mahalle muhtarlarımızın ve örgütlerinin geçmiş dönem, özellikle Osmangazi ilçesinden talepte bulunduklarını biliyoruz. Önceki dönem Osmangazi Belediyesi, ne ve A K Parti Osmangazi İlçe Başkanlığı'na defalarca iletilmesine rağmen muhtarların yardımcı eleman istekleri karşılanmamıştı. Bursa'da uygulama Nilüfer ve Yıldırım ilçelerinde vardı. Sadece Osmangazi'de yoktu. Şimdi görüyoruz ki, o istek otuz bir Mart sonrası yaşanan değişimin ardından tüm Bursa'da yaygın hale getirilecek. Hafta sonu Bursa'daki köy ve mahalle muhtarlarıyla Merinos A K K M'de bir araya gelen ve günlerini kutlayan Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey seçim öncesi verdikleri sözü yerine getireceklerini müjdelemiş. Bu bize göre muhtarlara da on dokuz Ekim'de yeni bir sürpriz olmuş. Malumunuz, her yıl on dokuz Ekim Muhtarlar Günü olarak kutlanıyor. Başkan Bozbey Nilüfer'de yaptığı gibi şimdi tüm Bursa genelinde nüfusu beş binin üzerindeki mahallelerin muhtarlarına birer yardımcı eleman görevlendirecek. Uygulama Bursa'nın on yedi ilçesini kapsayacak. Başkan Bozbey'in ve partisinin bu kararla büyük puan toplayacağını düşünüyoruz. A K Partili belediye başkanlarının bir kısmı bu isteği kulak tıkamışlardı. Karar nüfusu kalabalık mahallelerin muhtarlarını da mutlu edecektir. Şimdiden hayırlı olsun. Bursa A'da nüfusu beş binin üzerinde ne kadar mahalle var bilmiyoruz ama bu aynı zamanda Büyükşehir Belediyesi eliyle yeni bir istihdam kapısı da aralayacaktır. Kalabalık nüfuslu mahallelere yardımcı eleman verilmesi için Bursa Muhtarlar Derneği, Osmangazi Muhtarlar Derneği ve Marmara Muhtarlar Federasyonu'nun geçmişte A K Parti İl ve Osmangazi İlçe Başkanlığı ile Osmangazi Belediyesi'ne bu konuda başvuru yaptıklarını ve netice alamadıklarını hatırlıyoruz. Gelirlerdeki kesintiler büyükşehiri zora soktu. Ülke genelindeki belediyelerimizin bugünlerde büyük mali sıkıntı içinde oldukları bir gerçek. Çünkü geçmişte ödenmeyen vergi ve S G K prim borçları gibi devlet alacakları için Maliye S G K'nın talebiyle kaynaktan, İller Bankası paylarından toplu kesintiler başlatıldı. O kesintiler belediyelerin ödeme dengelerini sarstı ve yatırım projelerini etkilemeye başladı. Onlardan biri de Bursa Büyükşehir Belediyesi idi. Büyükşehir Belediyesi, neden, seçim öncesi kaynaklı olduğu ileri sürülen vergi borçları nedeniyle geçtiğimiz ay beş yüz on yedi milyon liralık kesinti yapıldığı açıklanmıştı. Şimdi Büyükşehir Belediyesi'nin bu kesinti yüzünden ihale edilmiş işleri yürüten müteahhitlere ve diğer alacaklılara yapılan düzenli ödemeleri bile gerçekleştiremediğini öğrendik. Daha evvel bu sütunlardan değinmiştik. Gerçekten, devlet alacakları için otuz bir Mart sonrası yapılacağı açıklanan kesintilerde Bursa'da ipin ucu kaçmıştı. bir milyar liranın üzerindeki borcunun yarısını kaynaktan kesen devlet, Bursa Büyükşehir Belediyesi'ni zora sokmuştu. Şimdi bunun olumsuz yansımasını Bursalılar yaşıyor. Müteahhitler alacaklarını alamazsa, devam eden yatırımların durması kaçınılmaz görünüyor. Keza, B U R U L A Ş I N özel halk otobüsü sahiplerine ücretsiz binen yolcular için aktarılan sübvansiyon paylarını da ödeyemediği açıklanmıştı.
Yüksek oranlı kesintilerle Büyükşehir Belediyesi'nin rutin ödemeleri ve personel maaşlarında bile zorlandığı konuşuluyor. Başkan Bozbey ve Genel Sekreterinin geçtiğimiz hafta Ankara'daki Hazine ve Maliye Bakanlığı ile bağlı kurumlardaki görüşmelerinden umarız olumlu bir sonuç çıkar. Bundan sondaki kesintiler, talep edildiği gibi uzun vadelere yayılarak Büyükşehir Belediyesi ve alacaklıları rahatlatılır. Başkan Uzun güven tazeledi. Merkezi Bursa'da bulunan Harmancık İlçesi Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Kültür ve Turizm Derneği'nin hafta sonu Ördekli Kültür Merkezi'nde kongresi vardı. Kurucu Başkan Kadir Uzun, birinci Olağan Kongre de tek liste ile güven tazeleyerek yeni dönemde de görev üstlendi. Uzun'un yönetim kurulunda Mehmet Dayan, Mehmet Arı, Mehmet Şenbiçer, Mustafa Aslan, Necati Bal, Nihat Erden, Ahmet Aslan, Erdal Aktuğ, Muammer Yaşar Koçdemir, Yaşar Elin, Safiye Bal, Hakkı Nadir Yılmaz ve Çağdaş Doğru yer aldılar. Derneğin denetim kurulu ise Hasan Tosun, Remzi Çınar ve Dilek Tez'den oluştu. Kongrede konuşan Başkan Uzun, amaçlarının ilçe sakinleri arasında yardımlaşma ve dayanışma duygusunu artırmak, eğitime katkı sunmak ve ilçenin tanıtımını sağlamak olduğunu vurguladı. Harmancık, Bursa'nın en uzak ve en az nüfuslu ilçesi. Öteden beri süregelen göçlerle Bursa kent merkezinde altmış bin dolayında Harmancıklı olduğu tahmin ediliyor. Bursa merkezde örgütlenerek ilçelerini tanıtma ve dayanışma gayretindeki dostlarımızı kutluyoruz. Yolları açık olsun.